Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Survivor 2023'ün en güncel bilgilerini paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler de emeğimizin karşılığında eğer kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu akşam Survivor'da tekrardan dokunulmazlık oyunu oynanacak. Birinci dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanacak? Onun cevabına geçmeden önce bildiğiniz gibi önceki hafta söylediğim gibi elenen isim ben Alper veya Murat olacağını söylemiştim ki bunu da bildik ve elenen isim Alper oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Alper elenmeyi hak etti mi? Asıl konuya geçmeden önce söylemek istediğim bir şey daha var. Ben Cansu'nun olayından sonra açıkçası Nefise ve Osmancan'ı, özellikle bu iki ismi tamamen haksız buluyorum ve verdikleri tepki çok abartıya kaçtı. Ve benim gördüğüm kadarıyla her ikisi de bayağı bir tepki topladı. Ayrıca bence hiçbir şey yokken de Cansu'yu mağdur durumuna düşürdüler ki burada tamamen %100 haklı olan taraf bence Cansu. Ayrıca ben asla Cansu'nun yalan söylediğini düşünmüyorum. Cansu orada belki en temiz ve saf insanlardan bir tanesi ve ben kesinlikle böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum ki zaten doktor gözetimi altında ve doktorun söylediği bir şey sakatlığı. Benim kendi düşüncem bence bu sene asla şampiyon olma ihtimali olmayan isimler arasına Nefise ve Osmancan eklendi. Önceden de ben Asena'nın şampiyon olma ihtimalinin olmadığını düşünüyordum ama şimdi Nefise, Osman ve Asena'nın her üçünün de şampiyon olma ihtimalleri bence çok fazla düşük. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Ayrıca en büyük şampiyon adayları hakkında da kendi düşüncemi beyan etmek istersem iki isim söylersem bence Cansu ve Özgür. Daha birkaç isim daha kafamda var ama şimdiden böyle bir şey söylemek bence erken. Sizlerin en büyük şampiyonluk adayları kim? Gelelim asıl konuya, bu akşam oynanacak dokunulmazlık oyunu. Öncelikle fragmanda da gördüğümüz gibi bir tane dikkat çeken olaylardan biri Murat'ın küfür etmesi ve bir diğeri de Osmancan'ın sakatlığı. Ve asıl konuya gelirsek bu akşam hangi takım kazanacak? Söylentilere ve anketlere bakarsak çoğu yerde ünlü takımının kazanacağını söylüyorlar. Ama benim kendi tahminimce ben fazla fark olmadan %60 gönüllü takımının kazanacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.